Arkadaşlar hepinize merhabalar, ben Lostanga, efsane bir içerikle tekrardan sizlerleyiz. Bugün Velkoz geldi arkadaşlar. Biliyorsunuz öncesinde bir tanıtım yapmıştık. Velkoz bizlerle. Arkadaşlar mid lane'de oynanıyor. Ee, zaman zaman support'ta da tercih edilebilir. Ki dediğim gibi karşıda support'ta oynanılıyor. Şampiyonun anlık hasarı, hasarı mevcut. Yani toplu e, bomba combo yaptığınız zaman ultisiyle güzel işler yapabilirsiniz. Hem stun'ı var, hem slow'u var, hem devamlı hasarı var. Ultisi de alan hasarı. Güzel bir şekilde kombolarsanız yani ciddi hasarlar verebilirsiniz. E, bir o kadar da arkadaşlar kırılgan bir şampiyon. Yani pozisyonunuzu iyi almanız gerekiyor. Çünkü şampiyonda yakalandığınız zaman, sıçranız herhangi bir şey olmadığı zaman direkt e, öldüğünüz anlamına gelir. He, e, stun'ı var. İkinci skill'i, üçüncü skill'i pardon. Üçüncü skill stun atıyor arkadaşlar. E, işte onu tutturursanız anca adamdan kaçabilirsiniz. Diğer türlü zor. P C LoL'den az çok aşinayım. E, şu skill'leri mesela arkadaşlar Q attıktan sonra slow atıyorsunuz. E, sağdan atıp yavaşlatma atıyor. Yani bu ilk skill arkadaşlar adama değdiği zaman stun atıyor. Bilginiz olsun.
Bugüne kadar demirlerinden sağ çıkan olmadı.
Oy çift mid.
Acıya karşı hiç
Evet. Velkoz'da da iki tane mid, midle kapışıyoruz ha. Yok ulan dayı.
Akan keşfedeceğim.
Biz Asya sunucusunda çift mid olayını biliyoruz da.
Ki
Aferin oğlum sana. Aferin.
bekliyor.
Chris Wade de güzel geldi ha. <laughs> Şöyle çaprazlamasını aynen. Bak mesela şu şekilde adama köşeden köşeden vurabiliriz.
Takibine müsait
Daha tatlı hasarımız gelecek ya. Ulan geldin kill verdin. Sonracıktan killimizi de çaldın yalan ya. Ya bu çok saçma oldu ya. Çift mid olayı. Ben bunları yerim ki ya. Adam support item almış.
Etten kemikten yapılan
Şu ayakkabıyı alırsak daha okey gibidir de. Bu adam beni salmaz. Dur. Şu manayı alalım abi. Gel bak gel.
herhangi bir işleve sahip değil.
Bu adamlar benim bir tık sinirim bu var. Şu işte güzel hasar veriyor. Stun'la beraber vurduğunuz zaman abi adamların aklını alırsınız yani.
Varlığıma verdikleri tepki olumsuz.
Ultim açılırsa bunları ikisini de tokatlarım çok rahat bir şekilde. Aa, ulan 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 var ya. Öh ulan dayı. Ulan onu da onu da Kha'Zix'imiz sağ olsun. Kilimizi aldı. Killerin bize kalması lazım ya.
Değerli bir varlık.
Ya şampiyonun gerçekten ciddi anlık hasarları mevcut. Güzel bir bomba komboya gerçekten aşırı yargı dağıtabilirsiniz ya.
Çeşitli kokular.
Oy, bu Veigar bile bir tık sinirlenmiş gibi sanki ya. Kanka be. Totem hiç falan atmadık. <laughs> Biraz tam fokus. Adama doğru oynadık ya.
Hiçlik, karanlığı özlüyorum.
Eren Kılıç.
Zayıf bir türle karşı karşıyayım.
Şöyle abi totemlerimizi atalım. Aatrox bize gelebilir.
Kim bilir daha neler saklı.
Tekrardan sonra. O yüzden şu tarafa doğru oynuyorum. Aynen öyle.
Garip yaratıklar.
Senin Blue'una girdi kanki. Ben de oraya geliyorum.
Şöyle köşeden vurduk mu? Oy güzel. Eren baba, e, seni bir tık öldürmem lazım da kendimize gelmek için. Şöyle mesela kombosu var bunun. Şöyle köşeden tutturur muyuz? Yok. Aatrox'u gördüm, Aatrox'u gördüm. Hmm, gelmedi bize. Şampiyonun gerçekten bir şey söyleyeyim mi? Acayip derecede güçlü şu anda ya. Fazla hasar vuruyor.
İnsanların en noktası sabit değil.
Orada bir blue mu gördüm abi? Severiz.
Hiçlik, karanlığı özlüyorum.
Şimdi abi item aldıktan sonra siz nanayı yemediniz mi? He? Şampiyonun ufaktan da olsa early game'deki hasar gördünüz arkadaşlar. Zaten hype geldiği için bayağı güçlü. Şimdi Blue'umuz var, sürekli dürteceğiz abi. Şöyle köşeden vurduk mu? Vurduk Aatrox'a.
Olağanüstü.
<laughs> Ulan ulan biraz yürüsene lan. Eren Kılıç. Eren Kılıç değil mi lan aynı? Adam, adam yürümedi. Biz de Eren Kılıç'ı kesmek mab kestik olduk ya. Oy.
İşte bunu beklemiyordum.
Ne yapalım Erencim? Sana kısmetmiş. Şimdi gitgide güçleniyoruz. Al şunu, ver Blue'yu bana. Tamam.
Onu çalar mıyım dedim ki. Abi azıcık fight olsun ya. Oğlum. Eren Kılıç. Abi bu adam da başka adam kesmek istiyorum da hep bu adam denk geliyor bana ya. Sana garezim yok Eren'cim. Neyse. Arkadaşlar. Q skill'i slow atıyor ekstradan. Pasifini tamamladıktan zaman ekstradan büyü hasarı falan veriyor zaten. Şampiyon. Şu şekilde size göstereyim. Bir rakibe yetenek isabet ettirdiğinde yedi saniyeli yapı bozan yükü uygular. Yani üzerinde üç tane yüklü bir işaret var ya. Aa dur, adam varmış. Ama adam var. Ama adam var Testo Taylan. Şimdi dur. Of, oğlum şu komboyu yapınca adam direkt yok oldu bu arada ya. Her neyse. Yükü bulunan rakipler iki yüz üç gerçek hasar verir. Yani daha fazla hasar alır. Yani yük, yük, yükü ulaştığın zaman daha fazla hasar veriyorsunuz arkadaşlar. Sadece mesela P C LoL'de mantığını oynamış yani. Oynamıştım, az çok mantığını biliyordum yani. Şampiyon arkadaşlar, e, karşıda aşırı suikastçı olmadığı zaman muazzam bir tercih olur. Hadi diyelim suikastçı aldı. Önde disengage şampiyonlarınız mevcutsa yine alınabilir. Çok rahat oynanabilir. Ama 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 ama. Oy, az kalsın var ya, ucunda ölüyorduk ya. Oğlum bu Ezreal bizim canımızı böyle gördü, bizi kesecek. Bebeğe bak sen ya.
Dürüst bir oyun oynamadın ki.
Tüm can eleklerini kendin yiyemezsin ha. Şampiyonla böyle bir tane güzel bomba combo yapmak istiyorum ya. Böyle bir iki kişiyi yakalayıp var ya. Adam bariyer mi bastı, ben mi yanlış gördüm? Basmış da olabilir.
Oğlum var ya, ıh lan dayı. Ruhumuza bir El Fatiha çalacaklar. T F N'nin stun'ı güzel geldi. Ben de slow attım abi. Adam yerinden kıpırdayamadı kuzen.
Çığlıklarının tizliğinden cinsiyetleri kolayca
Bu Velkoz şeye benziyor. Matrix'i izleyenler varsa ikinci, üçüncü serisinde falan. Abi combo yapmayınca biraz kötü oluyor. Combo yapacaksın ki o ultiyi yedireceksin adamlara ya. O yükle beraber ulti muazzam derecede hasar veriyor. Yalnız on tane asistimiz ol- oldu ya ayaküstü.
Hiçlik, karanlığı özlüyorum.
Zombi okey abi. Ama şu karşı Velkoz benim canımı sıktı kanki ya. Yalnız o adam bir tık daha sanki hasar iyi oldu ya. Hmm. O adam bir tık daha iyi, iyi vuruyor. Çünkü şu ebedi küre. Adam bizden de iyi mi kuzen yoksa ya? Velkoz'da tabii. Şimdi şu ebediyi çıkarsam o hasar olarak toparlarım yani. Güzel bir pozisyon alacağız şimdi. Güzel böyle pozisyon. Böyle en öne atlamayacağız. Şimdi ben ufaktan bir hasar testi falan yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ondan dolayı biraz sıkıntıya giriyoruz yani.
Daha neler keşfedeceğim.
Sanki adamı mecbur.
Bu dünyada öğrenecek çok şey var.
Şimdi. Lan! Oğlum aman aman var ya bir şey söyleyeyim mi? Elim Zhonya'ya bastı E atacağım diye. Ih, bunu kayıtlara geçmesin abi. Adamlar şu an baron alıyor sanki.
Yapılmak garip yaratıklar.
Ama baron alıyorlarsa var ya bir combo combo yaparım. Almıyorlarmış ya. Keşke alsalar. Belki dedim yani haritada görmedim kimseyi. Abi. Önce E atacağım. Ne yapıyorum oğlum ben? Bu arada sabahın yedi, yedi buçuk arkadaşlar. Hatta yedi buçukta, yedi buçukta geldim. Saat sekiz, sekiz buçuk falan. Benim mentaller yani uyku fena. Şimdi bizim blue'umuz var. Abi şuradan güzel bir combo yapar mıyım ya? Görme. Totemi görme. Ulan, ulan totemi gördü ama ya. Bunlara güzel bir combo yapmak istiyorum ya.
Kemikler kesilirken
Alo baron alıyoruz. Gelseniz arkadaşlar.
Şöyle.
Organları söküp takmak.
Şu Velkoz'u görür müyüz ya? Şu Velkoz'u görsem bir ondan alınacak bir in- intikamımız var arkadaşlar.
Çok şey var.
İntikam alındı abi. İnt- Ölmeden önce aldık abi intikamımızı. Ya şampiyon yani klasik söylediğim gibi arkadaşlar W slow mo atıyor işte pasif falan var. Yani şu şekilde söylemek gerekir. Şampiyon yani diğer şampiyonlar gibi geldiği gibi arkadaşlar bayağı güçlü gelmiş. Bayağı hype'lı yani inanılmaz anlık hasarı var zaten gördüğünüz gibi. Bomba combo yaparsanız yani kırk üç K hasar vurmuşum. O da elimi kolumu sallayarak vurmuşum yani. Dediğim gibi e, güzel pozisyonlar alırsanız, e, güzel maçlarda, güzel draftlarda alırsanız ciddi hasarlar verebilir. E, biraz geçtikten sonra büyük ihtimalle de banlanır. Banlanmadan önce biraz daha oynamaya gayret gösterin. Şampiyon üzerinde hakimiyet sağlayın. Ben şampiyonu zaten P C World'den az çok biliyorum. E, Wild Rift'te de mekanik olarak aynı hemen hemen. Yani hemen hemenden kastım hepsi aynı olarak gelmiş. Bir değişkenlik yok. Yani umarım sizler de videoyu beğenmişsinizdir. Ee, arkadaşlar çok yorgun bir şekilde bu videoyu çektim. Hakkınızı helal edin. Şimdiden eğer ki bir hatam falan olduysa kendinize çok iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Görüşmek üzere.